Çekmece rayı nasıl takılır? Burada takmam gereken iki tane çekmece var. Bir tanesini takmak üzereyim. Ee, önce gövdeye parçayı yerleştirdim. Şimdi şöyle
Sen reklam, sen orada reklam yapıyorsun baba.
sıyırarak getiriyorum. Görüyorsunuz.
Sen orada reklam yapıyorsun baba.
Evet, sonuna kadar geldi. Evet, reklam yapıyorum. Evet, bu taraf biraz içine kaçmış. Şimdi elimi buradan böyle atacağım. Şuradan biraz itekleyeceğim. Gözüküyorsa. Şöyle itekleyip. Evet, çıktı şimdi buradan. Biraz da böyle sıyırıyorum. Sonuna kadar getirdim. Ve bu şekilde şurayı sabitledik mi iş bitiyor. Burada boşluk oluştuğuna göre demek ki üçüncüye falan takmak lazım. Ok yönünü de söylüyorum, içe doğru.